Türkümüz, biz insanlık uğruna beş kıtaya at saldık, bulutlarla çarpıştık, şimşeklerden öc aldık. Baş eğdirdik cihana, eğilmedi başımız. Sayısız utku taşır toprağımız taşımız. Met eyle atilerden yiğit çocukları biz. Hız aldık Sakarya'da aşacağız dağ deniz. Korkumuz yok kimsede, çağlarız biz sel gibi. Eseriz gönüllerde ruh okşayan yel gibi. Tuzdandır bileğimiz, çeliktendir kolumuz. Gider ebediyete bizim nurlu yolumuz. Bozkurtların oğluyuz, ilden ile aşarız. Bu yurda göz dikeni ateş olur yakarız. Alnımıza bilgiden, nurdan çelek yaparız. Haksızlığı çiğnarız, hakikata taparız. Taparız biz Türklüğe, ay yıldızdır özümüz. Yıkılsa da bu dünya dönmek bilmez yüzümüz. Türk çocuklarına bu denizler, bu dağlar, bu ormanlar, bu bağlar, gümüş sular çağlayan bu güzel işsiz vatan. Senindir yavrum senin, sen beşikte annenin. Ninnisiyle uyurken her yurtta üstün ülken. Her taraf zindan olmuş, karanlıkları boğmuş. Oydu aydınlatan, bizi bu yola katan. Ve tam böyle kurtuldu Atatürk'ün öz yurdu. Atatürk, Türk'ü ölümden, odur kurtaran, odur yenilten, Türklüğü kuran, yaptığı ordu, düşmanı kovdu, ulusu yurdu, onun eregi, yüce yüregi, bu memleketi canıyla kurtaran bizim Atatürk.